Sevgili takipçilerim, ders üçten devam ediyoruz. Er sagt, er meint, er behauptet. Ders ikide vermiştik cümle örneklerini. Bugünkü dersimizde er gibt an, er erklärt, er erzählt. Cümle kalıplarına bakalım şimdi. Angeben, bildirmek veya beyan etmek. Er gibt an, dass er kommt. Gelmekte olduğunu belirtiyor. Başka birisi, başka birisi hakkında bir şey belirttiğinde Präsens konuşma dilinde kullanılır. Präsens kullanıldığında yanlış olmaz ama daha doğrusu Konjunktiv bir kullanılması gerekir. Er gibt an, er sei unterwegs. Unterwegs sein, yolda olmak. Er gibt an, dass er unterwegs sei diyoruz. Yani onun yolda olduğunu belirtiyor diye cümlemizi kuruyoruz. Erklären anlatmak. Örnek veriyorum. Zor bir matematik hesabı var. Onu çözüm yollarını anlatmak anlamında örnek verdim. Cümle örneğimize baktığımızda er erklärt, weshalb er zu Fuß kommt. Zu Fuß yürüyerek, weshalb neden? Sebebini belirtiyor. Neden yürüyerek geldiğinin sebebini belirtiyor. Tabii ki bunu Konjunktiv'de söylememiz daha doğru. Er erklärt, weshalb er zu Fuß käme. Başka bir örneğe bakıyoruz. Er erklärt, warum er kerngesund sei. Neden turp gibi sağlıklı olduğunu anlatıyor diyoruz. Erzählen kelimesi ise bu da anlatmak. Erzählen fiilini edat ile de kullanabiliriz. Edatsız da kullanabiliriz. İki cümle örneğini veriyorum size. Über edatını kullandığımızda was sorusuna cevap veriyor. Örnek veriyorum. Er erzählt über Peters Bruder Marco. Peter'in erkek kardeşi Marco hakkında anlatıyor diyoruz. Mesela er erzählt, dass Marco in der Türkei sei. Marco'nun Türkiye'de olduğunu anlatıyor diyoruz. Erzählen aynı zamanda von edatı ile de kullanılır. Bu durumda da welches Thema, hangi konu sorusuna cevap verdiğimizde von'u kullanırız. Er erzählt von Marcos Türkei-Reise.
Hemen örnek verelim. Er erzählt, dass Marco am Dienstag in die Türkei geflogen ist. Marco Salı günü Türkiye'ye uçtuğunu anlatıyor diyoruz. Eğer ki tam emin değilseniz von mu über mi kullanılması gerektiğini, eğer ki ikisini karıştırırsanız bu da çok önemli büyük bir hata değil. İnce bir detay yok arasında. İkisini de kullanabilirsiniz. Daha fazla cümle örneği görmek istiyorsanız veya bu dersten sonra cümleleri tekrar etmek istiyorsanız okuyarak Almanca Diyarda web sitesine gelip burada cümleleri tekrar edebilirsiniz. Kelimeleri bilmediğinizde unterwegs kelimesini mesela mouse ile üzerine gittiğinizde burada küçük bir bildiri çıkıyor karşımızda. Erklären kelimesini unuttuysanız bildiri çıkıyor. Veya bütün cümlenin Türkçe tercümesini görmek istiyorsanız cümlenin arkadaki olan i harfini mouse ile üzerine gittiğinizde tercümesi karşınıza gelir. Daha fazla cümle istiyorsanız şuradaki butona bastığınızda başka cümle örnekleri ile karşılaşacaksınız. Örneğin şu cümlede Ludwig erklärt, wie man einen Brief schreibt cümlesinde Brief kelimesini bilmediğinizde mouse ile üzeri gittiğinizde ne olduğunu görüyorsunuz. Cümlenin tamamını tercümeye çevirmek istiyorsunuz. Bu durumda i harfine basabilirsiniz. Yani kendinizi aynı zamanda kontrol etmiş olursunuz. Bir Almanca dersinin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.